Yandaki toplama işleminde verilmeyen toplanan kaçtır? İleride arkadaşlar çıkarma işleminde bunları daha iyi anlayacaksınız ama şimdi ritmik sayma ile, siz şu an ritmik saymayı öğrendiğiniz için ritmik sayma ile bu soruyu çözeceğim sizlerle. Şöyle yapalım. 39'a onar onar ritmik sayarak sayılar ekleyelim. Hadi 10 eklersek onar ritmik sayıyorum. 49 olur. Bakın birinci 10'u ekledim. Şuradan şuraya gelirken birinci 10'u ekledim. İkinci 10'u ekliyorum. 59. Sonra 69. Bakın burada bir 10 daha ekledim. Sonra 79. Şurada bir 10 daha eklemiş oldum. Bakın bir tane daha eklersem 89 olur. Bakın 89 87'yi geçen bir sayıdır. Ben 87'yi geçtiğim anda durmalıyım. O yüzden 89'u yazamam. Çünkü 87'den büyük bir sayı oldu bu. Bakın diğer 10'u eklemiyorum. Buradan itibaren bakın sayıya yaklaştığım andan itibaren birlik saymaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi 79'a kadar geldim. 87'ye kadar birlik sayacağım. Birlikleri çizgilerle göstereceğim. 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. Kaç tane birlik ekledim bakın? 2, 4, 6, 8 tane birlik ekledim. Yani 8 tane de birliğim varmış bakın. Şimdi peki kaç tane 10 eklemiştim? 10, 20, 30, 40. 40 tane, yani 40 sayısını eklemişim. Bakın 4 tane onluk 40 eder. 40, bir de burada 8 var. Ne yapar? İkisinin toplamı 48 yapar. Cevabımız Bedirne. Yani 48 daha eklersek 39'a 87 sayısını elde etmiş oluyoruz. Ritmik sayarak bu soruları çözeceğiz.